Sevgili Ne Haber ailesi, Antarın Gözü programı tekrar hoş geldiniz. Havalar birdenbire çok ısındı. Tabii işte bayram öncesinden zaten gerçi Siirt boşalmıştı ama bayram sonrasında da e, tamamen Siirt boşaldı. Şu anda yollar boş, işte Güreş Caddesi'ne çıkıyorsunuz, geziyorsunuz boş. Sanayi siteleri, işler, işletmeler, A V M'ler hepsi boş. Fakat insanlar gitti ama e, şehrin sorunları bitmedi. Geçen yine bir programda paylaşıldı. İşte iki binli yılların başında Siirt'ten başlayan duble yol projesi maalesef hala Siirt'te devam etmekte. Hatta belki durmuş bile. Çok kötü bir durumda. Tabii yaz ayı geldi. Belediyenin ilaçlama makinesi geziyor. Kim ne derse desin, ben de defalarca görmüşüm. Fakat artık ya ilacın kalitesinden ya da az ilaçlama aracının gezmesinden dolayı e, maalesef yetersiz bir durum var. Börtü böcek, ilaç, sinek evleri bastı, e, arttı. Millet bu konuda da çok şikayetçi. Fakat asıl daha mühim bir durum var. Biz bu programda değil, neredeyse bir, bir buçuk aydır tüm yetkilileri, belediyeyi uyarıyoruz. Bakın su sıkıntısı var, bakın çok sıcak günler gelecek. Birdenbire sıcak havalar bastırdı. İnsanlar nefes alamıyor ve sular artık akmıyor. Şimdi suların düzensiz yani akışı, hani bir gün geliyor, iki gün geliyor, iki gün geliyor, bir gün gelmiyor şeklinde düzensiz akışı e, hastalıkları da yanında getiriyor. Hastaneler dolup taşıyor. İşte dizanteriden, tifodan bir sürü işte peynir var, peynir sezonu var Siirt'te. Bruselladan birçok hastalık ortaya çıkıyor. Ama sular düzenli gelirse bu hastalıkların birçoğu olmayacak. Suların düzensiz gelişim, gelmesinden dolayı birçok hastalık başladı. Lütfen buna bir çözüm bulsunlar. Ne kadar kısa sürede, ne kadar hızlı çözüm bulurlar bilmiyorum ama daha Temmuz ayındayız. Bugünlerden eğer sular kesildiyse Ağustos'u düşünemiyorum bile. Ama bugün havaalanını ziyaret ettim. E, dünkü bir haber üzerine. Yani haber mi, komedi mi, ya bildiğin gerçekten insanların aklıyla dalga geçiyorlar. Yani Siirt'te yetkililer insanların aklıyla dalga geçiyorlar. İşte gitmişler, e, ne için geldiklerini de kimse bilmiyor. Havaalanına, devlet hava meydanlarından yetkililerini getirmişler. Burada gezdiler, içtiler. İnanın güzel bir büryan yemişler. Fıstıkları alınmış, battaniyeleri yapılmış, hediyeleri hazırlanmış. Tamam mı? İki gün Siirt'te keyif ettiler, gittiler. Ya yazık, günah ya. Yazık, gerçekten yazık, günah. Bu kadar insanın aklıyla dalga geçmeyin. Ya günlük güneşli günde artık uçak inmiyor Siirt'e ya. Uçak Siirt'e inmiyor.
Neymiş efendim? Havacılık okulu mu? İşte eğitim bir şeyi yapacaklar. Kimseden sordum sordum. Kimseden ne olduğunu bilmiyor. Ya bu uçağı indirin artık, indirin. Neye mal olursa olsun indirin artık ya. Yüz karanız oldu sayın yetkililer bu ya. Sizin yüz karanız oldu. Bu uçağı indirin. İş adamları gelmiyor. Tatilciler gelmiyor. Turizmciler gelmiyor. Üçüncü dünya ülkesinde olmayan bir zulmü siz Siirt halkına reva görüyorsunuz. Siirt halkına yaşattırıyorsunuz. Üçüncü dünya ülkelerinde yok bu kadar rotar, bu kadar iptal. Ya yaz günü uçak iptali dünyanın neresinde görülmüş ya? Ne için iptal edilmiş? Millet dalga geçmeye başladı. Batman Diyarbakır uçağı dolmamış da bizim yolcularımızı oraya verdiler de dolsun diye. Onların yolcularını bize versinler de olsun. Yazıktır, günahtır ya. Bu kadar insana, biraz insana değer verin. İnsanın vaktine değer verin. Siirt'te turizm yok diyoruz. Olmaz tabii ya. Turist gelemiyor ki. Siirt'te sanayi yok diyoruz. Olmaz. Sanayici gelemiyor. Ekonomi güçsüz diyoruz. Ekonomi nasıl canlanacak? Eğer turist gelmeyecek, sanayi canlanmayacak, çalışmayacak. Nasıl olacak bu iş? Yazıktır, günahtır. En son şunu da söylemiş olayım. Bu kadar Türk Hava Yolları'ndan, Türk Hava Kurumu'ndan, şuradan buradan yetkili getirdiniz, yedirdiniz, içirdiniz, büryanları yedirdiniz, fıstıkları, battaniye verdiniz. Bence bu kadar hediyeyi onlara vereceğinize YÖK'ün kapısını çalın. Burada havacılıkla ilgili bölümler açın. Hem havaalanımız müsaittir. Gerçi uçak inmiyor ayrı bir şey. Hem de üniversitemiz müsaittir. YÖK'ün kapısını çalın. Buraya bir havacılık bölümü mü desem, uçak mühendisliği mi desem, pilotaj bölümü mü desem. Türkiye'de eğer ben yanlış biliyorsam sadece Eskişehir'de olan birçok bölüm var. Getirin burada açın. Burada Güneydoğu'ya, Doğu'ya, yani Eskişehir'den bu tarafa bir sürü öğrenciye, insana faydanız olsun. Hem şehir ekonomisine katkı olur, hem belki de uçaklar iner. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. İyi günler.